Ya İmam, Ya Hüseyin, selamullah, Ya Hüseyin, salavatullah, Ya Hüseyin, rahmetullah, Ya Hüseyin, lanet olsun senin şehitlerine, Ya İmam Hüseyin. Ya İmam, Ya Hüseyin, selamullah, Ya Hüseyin, salavatullah, Ya Hüseyin, rahmetullah, Ya Hüseyin, lanet olsun senin şehitlerine, Ya İmam Hüseyin. Ya İmam, Ya Hüseyin, selamullah, Ya Hüseyin, salavatullah, Ya Hüseyin, rahmetullah, Ya Hüseyin, lanet olsun senin şehit edene, Ya İmam Hüseyin. Ya İmam, Ya Hüseyin, selamullah, Ya Hüseyin, salavatullah, Ya Hüseyin, rahmetullah, Ya Hüseyin, lanet olsun senin şehit, Ya İmam Hüseyin. Ya İmam, Ya Hüseyin, selamullah, Ya Hüseyin, salavatullah, Ya Hüseyin, rahmetullah, Ya Hüseyin, lanet olsun senin şehit edene, Ya İmam Hüseyin.
Bu Alevilik geleneğinde Aşure günü kültürüne göre değişik olarak yapılır. Yıllardır, çok evvelinden beri. Yıl olarak gelenek çok eski. bin altı yüz otuz dörtte işte geldiğinde köylüler Çamlıca Köyü daha bizden önce eski.
Evet.
Oraya gidiyorlarmış, ibadetlerini orada yapıyorlarmış. Oradan Kestelek'te oranın görevlisi, devlet tarafından görevlendirilen bu türbede yatan zat orada görevli.
Kabulbaba.
Kabulbaba ismini koyan zat. Köylüleri buraya aşağıdan, eski yerinden buraya taşıyan zat kendisi. Ve din üzerinde eğitimli O zaman Osmanlı'da halifelik alan bir kişi. Edirne'de görmüş eğitimi, Edirne Şeriat Mahkemeleri Başkatipliği yapmış. Oradan Bursa'ya tayin ediliyor. Bursa'da şu anda Yeşil diye bildiğimiz yerde Zeynepler Dergahı diye bir dergah varmış o zaman. Orada dini görevlerde bulunuyor. Oradan e, Kesteni'ye nahi olduğu zaman eski Sincan adıyla orada göreve tayin ediliyor.
Evet.
Orada kendisine emekliye ayırıyor yaş itibariyle. Geliyor buraları gez, dolaşıyor, geziyor. Aşağı köylere iniyor. Onlara diyor çıkalım diyor, yukarılarını bir gezelim. Buraya köy kahvesinin oradaki çınarın olduğu yere geliyorlar. Burasını diyor mesken tutalım, bu ahaliyi buraya taşıyalım. Fakat diyorlar burada su yok. O zaman asasını batırıyor toprağa, çekiyor, oradan su fışkırıyor. İşte size su diyor. O zaman işte su, su diyor, kabul eder misiniz diyor. Kabulbaba diyorlar. Yaşından ötürü. O zaman diyorlar köyün ismini ne koyalım diyorlar. Köylüler soruyor. Ka, ismi, köyün ismini koydunuz diyor. Köyün ismi Kabulbaba diyor. Köyümüzü tanıyan kişiler, samimi olan kişiler yardımda bulunuyor. Bu aşure sade aşure değil. Bunun yemeği de var, kurbanı da var. İmam Hüseyin aşkına kurban kesiliyor. Bu aşure de onunla beraber yapılıyor. Şimdi bir birlik kurbanımız vardır. Tektir o. O topladığımız paradan onu alırız, yaparız. Ada olanlar, kurban kesmek isteyenler buna dahil eder. Çünkü bu kalabalık bugün üç yüz kişinin üzerinde insan olur. Bu kalabalığa bir tane kurban yetmez.
Yetmez.
Kalabalıkta yensin diye kurbanların adaklarını bugüne bırakırlar. Bugün hepsi bir kesildi. Bugün sekiz tane hayvan var kesilen.
Aynı kazanda kaynıyor bunlar.
Kazanlarda kaynıyor. Ayrı kazanlarda, ayrı kazanlar.
Gelen de ikramda bulunulacak.
Gelenlere ikramda bulunacak. Yanında ye yemeği de var. Kurbanların yanında. O şekilde yürütülüyor.
Evet.
Adak olanları ayrı kazanlarda.
Aynı kazanlarda.
Şimdi ismim Hüseyin Tokat. Kabulbaba Köyü e, Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanıyım. E, yaklaşık e, bir beş ay kadar oldu başkanlığa geleli. E, köyümüzün genci olarak bir e, atılım gösterelim dedik. E, bu işi biraz daha gençlere yöneltmek istiyoruz. E, geriden gelen gençlerimize de biraz daha böyle e, Bir örnek olmak istiyoruz.
Örnek olsun diye.
Onların da bize yardımları fazlalaşacak bu şekilde. E, aşuremiz bizim e, kültürümüz. Biliyorsunuz e, Alevilikte e, Muharrem ayı bizim e, kutsal bir ayımız. Onun sonucunda e, aşuremiz oluyor. Biz buna
Oruç, oruç tutuluyor. Orucun su bitmesinden sonra oluyor değil mi?
doğrudur. Orucumuz oluyor. Orucumuz bittikten sonra e, kültürel olarak aşuremizi yapıyoruz. Keşkeklerimizi dövüyoruz. E, lokmalarımızı yapıyoruz ayrıca. Yine bugün aşureyi yaparken köyümüzün halkının e, adakları oluyor. Onları e, kesiyoruz. Yemekler yapıyoruz bununla ilgili. E, bu dünyadan göç etmiş, rahmetli olmuş insanlarımızın e, senesi denk gelenler, e, onlar için ayrıca bir kurban kesiliyor. Onun da hayrına burada yemekler dağıtılıyor. Ee, Daha sonrasında köyümüzün kültürü olan güreşlerimiz var. Bu sene üç yüz kırk altıncısını yaptık. Ee, daha da bunu ileriye götürmek istiyoruz. Güreşlerimizi biraz daha geleneksel, daha da aslında çok fazla e, Mustafakemalpaşa olarak e, geleneksel bir halde ama biz bunu biraz da e, ileriye götürmek istiyoruz. Türkiye'nin her yerinden vatandaşlar geliyor güreşlerimize. Yaklaşık iki yüz elliye yakın pehlivan köyümüzde güreş tutuyor. Bu güreşlerde yine e, köy halkımız olarak kendi desteklerimizle yapıyoruz. Tabii ki dışarıdan da e, bize destek olan insanlarımız oluyor.
Eyvallah canlar. Ey Nur Çeşmi Ahmet'i, Muhtar İmam ya Hüseyin. Veyli Yadigarı Hayder'i, Kerrar İmam ya Hüseyin. Ey canı dil serine Sultan İmam ya Hüseyin. Veyl Kerbela'da Şah-ı Şaydan ya İmam Hüseyin. Ey nuru çeşmi Ahmet'i, Muhtar İmam ya Hüseyin. Ey yadigarı Hayderi, Kerrar İmam ya Hüseyin. Çeşmi çerağı alemi nuri cemali hak, Canı cihana rahmeti Rahman ya İmam Hüseyin. Ruşen yüzünden sureyi ve şemsi ve duha, şanlı nazil ayeti Kur'an ya İmam Hüseyin. Ey nuru çeşmi Ahmet'i.